Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper oynayacağız. Niye Süper diyorsunuz ki benim orada TikTok kanalım var. TikTok kanalımda bir şekilde bulacaksınız. TikTok kanalımdan korku videosu attım, tamam mı? Öyle bir korktum ki oynamadım. Bir tane bir oyun aradım çıkma diye, dedim ki bakın TikTok atıyorum o video. Gidin benim iki tane zaten YouTube kanalım, TikTok var. YouTube kanalımdan Süper atacağım. Gidip izleyin diyeceğim. Benim yer böyle olmuş. Çoban. Çoban diyor, benimki kahverengi olması lazımdı. Ama yok. Ben böyle doğmuşum. Annem dedi ki ben böyle doğmuşum diyor. Ama eskiden ben öyleydim. Bir annem sorar. Niye kalede altına? <laughs> Dur ben annemi süreyim. Bu oyun emojiler geldi. Başka bası süreyim. Anne ben böyle mi doğdum? Evet. Aa, gördünüz mü? Şakalan istediğim gibi değişebiliyorum. <laughs> Aga ya yorumlara söyleyin, tamam, yorumlara sadece grubunuz var mı? Yani? Grup var mı? Grubunuz yazın, ben gelip söyleyeyim. Herkes grubuma katılmıyor. Ben yayın açıyorlar yayın. <gasps> Ben bundan çok istiyordum. Bu arada söyleyeyim mi? Ama alacakta çok karakter var abi. Rakun. Eskiden ben böyle rakundum. Rakuna. Rakuna. Bir şeyler de açabilirim. Şöyle olsam ben böyle eski halimi özledim. O kenarlarda ışık ışık parlıyor. Rengarenk. Bunlar ne yani? Bunları ben... Oo! Abi. Aga bu kenarlara bak. Pırıntılı şeyler yok bende. Hiçbiri değil bende. Hiçbiri yok. Neyse. Ama böyle de çok kötü olup rengarenk şeyim ki. Abi ya gözlüklü grey ya, özlenmiş. Gözlüklü grey olduğu için. Oha lan, renk açıldı. Rengim açıldı diyor. O bana yazım oldu, böyle daha güzel böyle geçiyor. Başlıyoruz. Şimdi oradan bir mega kutu açalım, mega kutu.
Bura bu değil, yok bu değil. Sessiz ol, sessiz video çekiyorum. Hem benim odamda da yamaz kırıyorlar. Hem balkonda da birileri konuşuyor. Nereye gideceğim belli değil. Arkadaşlar annemin odasına geldim yine. Hocam bu jelok gibi bir şey ne? Kırmızı. Oha bu ne? Böyle devam edelim mi? Oyna. Lan. Neyse. Ne? Sazım bitti. Aha bir saz aleti buldum benim herhalde. Dönüyor mu? Dön. Sağ takılı değilse ben acaba şöyle yapacağım. Yo. Her seni saz diye. Ya saz.